Bugün oldukça hassas ama bir o kadar da önemli bir konuyu, uyuşturucu davalarındaki savunma stratejilerini mercek altına alıyoruz. Çünkü bu tür davalarda en başta atacağınız adımlar tüm sürecin gidişatını, hatta sonucunu tamamen değiştirebilir.
Evet, şimdi konunun tam kalbine inelim. Aslında bütün hukuki savaş temelde tek bir soru etrafında dönüyor. Bu dosya uyuşturucu ticareti mi yoksa kişisel kullanım mı? İkisi arasındaki fark inanın geceyle gündüz gibi.
İşte bu tablo aradaki o devasa uçurumu çok net gösteriyor. Bakın, mesele sadece hapis cezasının katlanması değil. Ticaret suçlaması demek, davanızın çok daha ağır cezalar veren ağır ceza mahkemesinde görülmesi demek. Yani tırmanmanız gereken hukuki dağ bir anda kat kat yükseliyor.
Peki bu karmaşık süreçte yol haritamız ne olmalı? Gelin bir davanın en başından sonuna bu süreci 6 kritik başlık altında adım adım birlikte inceleyelim.
İlk durağımız her şeyin başladığı yer, davanın kader anı. Çünkü çoğu zaman filmin sonu daha en başta soruşturma aşamasında yazılır.
İşte en temel strateji burada yatıyor. Genellikle emniyet birimleri dosyayı en ağır suçlama olan TCK 188, yani uyuşturucu ticareti üzerinden açma eğilimindedir. Bu yüzden savunmanın bir numaralı ve en öncelikli hedefi dosyanın niteliğini en başından TCK 191 yani kişisel kullanım çerçevesine çekmektir.
Bu da bizi belki de tüm sürecin en hayati zaman dilimine getiriyor. Gözaltına alındıktan sonraki ilk 48 saat.
Diyelim ki gözaltına alındınız. Polisler sizinle şöyle bir sohbet etmek isteyebilir. Peki o anda yapılması gereken en önemli tek bir şey var. Nedir o?
İşte o sihirli cümle bu. Avukatım gelmeden ifade vermeyeceğim. Bu kadar. Peki neden bu cümle bu kadar önemli? Çünkü yasaya göre avukatınız yanınızda olmadan verdiğiniz ifadenin sonradan mahkemede bizzat evet ben bunları söyledim diye doğrulamadığınız sürece hukuken hiçbir geçerliliği yoktur. Bu cümle sizin en temel kalkanınız.
Hatta bakın, o zorunlu sağlık kontrolü bile aslında stratejik bir fırsata dönüştürülebilir. Doktora bağımlıyım, krizdeyim gibi ifadelerle madde yoksunluğu belirtilerini anlatmak ve bunları rapora işletmek, ileride ben satıcı değilim, kullanıcıyım savunmanızı destekleyecek çok önemli bir resmi tıbbi kayıt oluşturur.
Şimdi gelelim savunmanın en güçlü silahlarından birine. Bazen en iyi savunma suçu inkar etmek değil, delillerin nasıl toplandığını sorgulamaktır. İşte zehirli ağacın meyvesi dediğimiz ilke tam da burada devreye giriyor.
Bu doktrin aslında şunu söyler. Eğer bir delil, yani zehirli ağacın kendisi, hukuka aykırı bir yöntemle elde edildiyse, o delilden yola çıkararak bulunan diğer bütün deliller, yani o ağacın meyveleri de zehirlidir. Yani mahkemede delil olarak kullanılamazlar, geçersizdirler.
Polisin arama yetkisi tek tip değildir. Yolda bir tehlikeyi önlemek için yapılan kaba üst araması başkadır, bir suç delili bulmak için yapılan ve mutlaka hakim kararı veya savcı emri gerektiren adli arama bambaşkadır.
Peki ya o kritik an? Polis aracınızı veya evinizi aramak için sizden rıza istedi. İşte Yargıtay'ın bu konudaki tavrı çok net. Sizin tamam arayabilirsiniz demeniz hakim kararı zorunluluğunu ortadan kaldırmaz. Yani sizin rızanızla bile yapılan o arama hukuka aykırı olabilir ve bulunan her şey o zehirli ağacın meyvesi haline gelebilir. Şimdi diyelim ki deliller hukuka uygun. O zaman mücadele alanı mahkeme salonuna taşınır. Buradaki amaç iddia makamının delilleri yorumlama biçimini alıp bambaşka bir çerçeveye oturtmaktır.
İşte size klasik bir örnek. Savcı der ki, bakın üzerinde 10 adet satışa hazır fişek bulduk. Bu satma niyetini gösterir. Savunma ise tam tersi bir argüman sunar, hayır efendim, bu müvekkilimin bir alıcı olduğunu ve maddeyi satıcılardan bu formatta toplu olarak aldığını gösterir. Gördünüz mü? Aynı delil, iki zıt hikaye.
Yargıtay'ın da bir dosyanın ticaret mi yoksa kullanım mı olduğuna karar verirken baktığı belli başlı kriterler var. Ele geçirilen maddenin miktarı, paketlenme şekli, çeşitliliği ve şüphelinin geçmişi gibi. Savunmanın stratejisi de tam olarak bu kriterleri kullanarak bir satıcı değil, bir kullanıcı portresi çizmektir.
Peki diyelim ki savunma stratejisi başarılı oldu ve suçlamanın kişisel kullanım olduğu kesinleşti. İşte o zaman hukuk sistemimiz özellikle ilk kez suç işleyenler için özel bir yol sunuyor.
Bu özel yolun adı kamu davasının açılmasının ertelenmesi, kısaca KDAE diyoruz. Yani savcı hakkınızda hemen bir dava açmak yerine dosyayı 5 yıllığına erteliyor, bir nevi askıya alıyor.
Bu süreçte sizden beklenen en az bir yıl boyunca denetimli serbestlik kurallarına uymanız ve 5 yıl boyunca da temiz kalmanız. Eğer bunu başarırsanız ne mi oluyor? Savcı dosyanız hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar veriyor. Yani dava tamamen kapanıyor ve en önemlisi adli sicil kaydınız tertemiz kalıyor.
Sonuç ne mi? İşte bu. Kocaman bir sıfır. Adli sicil kaydınıza işlenecek kayıt sayısı tam olarak bu. Her şey sanki hiç yaşanmamış gibi silinip gidiyor.
Son olarak tüm bu anlattıklarımızı özetleyen ve asla unutulmaması gereken 3 altın kurala gelelim.
Bu üç kural sağlam bir savunmanın temel direkleridir. 1. Asla avukatınız gelmeden ifade vermeyin. 2. Arama için asla rıza göstermeyin, her zaman hakim kararı isteyin. Ve 3. Telefon şifrenizi de kendi rızanızla asla vermeyin. Unutmayın, dijital materyallerin incelenmesi için de ayrı bir karar gerekir.
Gördüğünüz gibi tüm bu süreç hukukun sadece pasif bir şekilde kabullenilen bir kurallar bütünü olmadığını, aksine stratejik bir alan olduğunu gösteriyor. Buradan çıkarılacak en temel ders şu: haklarınızı bilmek ve doğru zamanda kullanmak, sahip olduğunuz en aktif ve en güçlü savunma mekanizmasıdır.